Yeraltı tanrısı Hades'in bir diğer adı da Aidoneus'tur. Her iki ismi de görünmeyen veya gizli olan anlamlarına gelir. Bu anlam hem yeraltı doğasına bir atıftır hem de Hades'in görünmezlik miğferine sahip olmasından ileri gelir. Hades, Kronos ve Rhea'dan doğan ilk oğuldur. O da tıpkı kardeşleri gibi Kronos tarafından doğar doğmaz yutulmuştu. Çünkü kehanete göre Kronos çocuklarından biri tarafından tahtından edilecekti. Bunun önüne geçmek için tüm çocuklarını doğar doğmaz yutmuştu. Çocukların annesi Rhea bu duruma daha fazla katlanamamış ve son çocukları Zeus yerine bir taşı kundaklayıp Kronos'a vermiş ve Zeus'u kurtarmıştı. Zeus da büyüdükten sonra kardeşlerini kurtarıp Titanlarla birlikte amansız bir savaşa girişmişlerdi. Bu genç tanrılar savaşı kazandılar ve ardından Kronos'un mirası üç erkek tanrı tarafından paylaşıldı. Zeus baş tanrı olarak göğü ve yeri kendine aldı. Poseidon da denizlerin tanrısı oldu ve Hades'e de ölüler diyarı yeraltı kaldı. Tanrılar ve Titanlar arasındaki savaşta Kronos'un Tartaros'a hapsettiği Kikloplar serbest bırakılmaları karşılığında Zeus'a yıldırımı, Poseidon'a dalgalar, depremler yaratan üç çatallı asayı ve Hades'e de görünmezlik miğferini vermişlerdi. Bu miğfer Hades'in sahip olduğu en değerli servetiydi. Bunun dışında toprağın altında gizlenmiş bütün zenginlikler, mücevherler, elmaslar, yakutlar ve dahası onundu. Hades'in adını anmak bile yeryüzünde gezinen, soluk alan herkesin yüreğine dehşet ve korku salıyordu. Kendisinden en çok nefret edilen tanrı olan Hades, Hermes'in, ölümün ya da uykunun toplayıp yer altına kadar getirdiği ruhları alır, mor bir sürü gibi önüne katar ve yeraltının karanlık dehlizlerine doğru sevk ederdi. Bu yer hiçbir zaman orada yaşayanlara küçük gelmez, kalabalığın arttığı da hissedilmezdi. Yunanlar Hades'e yakarırken onun kendilerini duyacağından emin olmak için ellerini yere vururlardı. Ama yine de onun için ne tapınak yapıldı ne de bir ilahi söylendi. Yunanlar onun için özel bir tören yaparlardı. Rahip eğer kurban keçi ise boynuzlarının arasında tütsü yakar, sonra da hayvanı bağlardı ve sonra kurban ederlerdi. Ama kurbanın rengi mutlaka siyah olmalı ve bu tören gece yapılmalıydı. Aynı zamanda hayvan kesilirken de başı yere doğru çevrilirdi, yani yeraltı dünyasına.
Hades, sayısız ruhların hüküm sürdüğü bu karanlık diyardan yalnızca bir defa Persephone'yi kaçırmak için yeryüzüne çıkmıştı. Persephone, yer altındaki sarayında yapayalnız yaşayan Hades'in yoldaşı olmuştu fakat o bile her mevsimde onun yanında olamıyordu. Hades bir ara yeraltı dünyasında akan ve ızdırap nehri olarak bilinen Kokitos'un perisi Minte'ye gönlünü kaptırmıştı. Dahası peri kızı Persephone'ye gidip ondan daha güzel olduğunu ve Hades'in onu bırakıp kendisine geleceğini söyleyince Persephone peri kızını ayaklarının altında ezdi. Bazıları bu işi Persephone'nin değil annesi Demeter'in yaptığını söylese de olan peri kızına olmuştu. Hades ise zavallı peri kızına acıyıp onu nane bitkisine dönüştürüp gün ışığına çıkardı. Bir başka vakitte Hades, Okyanos'un kızlarından Leuke'yi yer altına çekti. Fakat güneşsiz yaşayamayan bu kız genç yaşında ölüp gitti. Hades de onu gümüş yapraklı kavak ağacına dönüştürdü. Antik Yunan inancına göre insanlar ölüp yer altına gittiklerinde eski hallerinden geriye sönük ve solgun bir ruh kalırdı. Ruhların manevi varlıkları yoktu, zekaları da yoktu. En cesur savaşçının ruhu bile uysal bir hayvan gibi zebaniler tarafından çekilip götürülürdü. İlk başlardaki anlayışa göre yeraltı dünyası ruhlar için karanlık bir sığınma yeriydi. Sadece ağır suçlular cezalara çarptırılırdı. Aradan zaman geçince bu görüş değişti ve yeraltı sadece ruhların başıboş dolaştığı, sığınacağı bir yer değil, herkesin dünyada işlediği suçlara göre yargılanıp ceza göreceği bir yer oldu. Ölüm tanrısı Thanatos veya uyku tanrısı Hipnos tarafından taşınan yahut Hermes yardımıyla getirilen ruhlar Styx nehrinden geçip yer altına inerlerdi. Hesiodos'a göre yeraltı dünyası çok derindedir. Şöyle ki, yeraltının yeryüzüne olan mesafesi, yeryüzünün göğe olan uzaklığı kadardır. Zehirli porsuk ağaçlarının kümelendiği bir yol iner aşağı. Bu yol, boğucu bir sessizliğin içinden geçerek Hades'in hükmettiği karanlık aleme çıkar. Bu alem birçok bölmelere, kısımlara ayrılan uçsuz bucaksız bir hapishane gibidir. Yeraltının devasa kapıları oraya gelen sayısız ruha daima açık ama çıkmak isteyene ebediyen kapalıydı. Bu kapı Kerberos denilen korkunç, vahşi bir köpek tarafından korunuyordu. Yılan kuyruklu ve üç başlı olan bu köpek öyle korkutucuydu ki hırlaması bile oradaki ruhları titretirdi. Kaçmaya yeltenen biri olursa onun üzerine atlayıp yakalar ve kapkara dişlerini ona geçirip kapıdan içeri sürüklerdi. Ruhlar yer altına girer girmez önce kaynayan katran gölleriyle ve sert rüzgarlarla çalkalanan bir nehirle karşılaşırlardı. Bu korkunç nehrin adı Acheron yani Acılar Nehri'ydi.
Çok uzaktan Piriflegeton nehrinin saçtığı alev selleri görülür ve günahkarların gözyaşlarından doğan ızdırap nehri Kokitos'un feryatları işitilir, pis kokulu Styx nehrinin vahşice gürüldemesi duyulurdu. Ruhlar bu nehirleri geçmek için Karon'un kayığına binerlerdi. Kirli sakalları ve pespaye giyinmiş haliyle korkutucu bir görünümü olan bu ihtiyar kayıkçı, nehri geçme karşılığında kendisine ücret vermeyenleri ve yeryüzünde mezarı olmayan, mezardan mahrum olan ölülerin ruhlarına küreğiyle vurup kayığından dışarı atardı. Yoksul ve mezarsız ruhlar tam 100 sene boyunca bu fena kokan nehrin kenarında aylak aylak dolaşır, feryat ederlerdi. Bu yüzden Karon'un kayığına binerken geçiş ücreti vermesi için ölülerin ağızlarına, gözlerine mezara koymadan evvel para koymak adet olmuştu. Ruhlar 4 yeraltı ırmağını geçtikten sonra nihayet baştan başa soluk, hazin bir ovaya giderlerdi. Durmadan vahşi bir kuzey rüzgarıyla dövülen bu kasvetli, keder dolu ovanın sonunda 3 yol birleşirdi. O yollardan biri o bölgenin pis otlarla kaplı yoluydu. İkinci yol mutlu insanların diyarının yolu, üçüncü yol ise yeraltının dibine giden yoldu. Bu üç yolun birleştiği yere Hakikat Meydanı derlerdi. Orada Hades'in tahtı önünde ruhlar yargılanırdı. Hades'in Ayakos, Minos ve Radamantis adını taşıyan, ellerinde altın asalar bulunan üç yargıcı vardı. Onlar da Tanrı Hades'in yanında tahttan daha alçak yerlerde otururlardı. Radamantis Asyalı, Ayakos da Avrupalı ruhları yargılar, her ikisi de çözmekte başarılı olamadıkları davaları Minos'a devrederlerdi. Doğa yasalarının bekçileri olan Erinyeler, ruhları gizlendikleri yerden çıkarıp kırbaçlayarak yargıçların önüne getirirlerdi. Ve onların önünde ruhlar dikkatle tek tek tartılır ve bunun sonucunda suçları belli olurdu. Hiçbir suç cezasız bırakılmazdı. Erinyelerin görevleri gençlerin yaşlılara, çocukların anne ve babalarına, ev sahiplerinin konuklarına ve kralların güçsüzlere karşı işledikleri suçları gözlemekti. Suçlunun peşinden bütün yeryüzünü durup dinlenmeden bulana kadar ararlardı. Bu yaratıkların kafalarında saç yerine yılanlar olan, yarasalarınkine benzeyen kanatları ve kan çanağını andıran gözleriyle korkunç bir görünümleri vardı. Pirinç uçlu kırbaçlar taşır ve kurbanlarına binbir türlü işkence ederlerdi.
Ellerini cinayetlerle kirletenler, vicdanları kararmışlar, hırsızlar ve inançsızlar da işledikleri suçlara göre cezalandırılmak için yer altına yani cehenneme atılırlardı. Orada Titos denilen bir dev görürlerdi. Kızgın kayalıklara zincirlenmiş olan bu azgın devi göğsü üzerine konan bir akbaba hiç ara vermeden gagasıyla didikler dururdu. Ondan uzak bir yerde yine büyük bir suçlu ceza görmekteydi. Bu suçlu Zeus'un sofrasından nektar çalan, tanrılar masasında konuşulan sırları etrafa yayan, bütün hayatı hile ve cinayetlerle geçmiş ve daha da fenası kendi öz oğlu Pelops'u tanrılara yedirmeye kalkışan Tantalos'tu. İşte bu nedenlerden dolayı sonsuz işkencelere çarptırılmıştı. Başının üstünde her an düşecek gibi duran koca bir kaya asılıydı ve Tantalos'un da kaya başına düşecek diye ödü kopuyordu. Aynı zamanda çenesine kadar berrak ve serin bir suyun içinde susuzluğa mahkum yaşıyordu. Dudaklarını serin suya yaklaştırdığında su ondan uzaklaşıyordu. Bu günahkar adam meyve ağaçlarının altından geçtiği zaman tatlı meyvelerle dolu dallar ona doğru eğiliyor, fakat elini uzatıp da onlardan koparmak isteyince bir rüzgar gelip dalları yukarı kaldırıyordu. Daha uzaklarda kendini tanrı yerine koyan ve tunç plakalar üzerinde yük arabasını koşturarak baş tanrı Zeus'un gök gürültülerini taklit eden ve topraklarına basan her yabancıyı acımasızca öldüren Sisifos vardı. Sisifos kocaman bir kaya parçasını durup dinlenmeden bir dağın tepesine çıkarmakla uğraşıyordu. Bu onun cezasıydı. Kayayı dağın tepesine çıkardığında kaya yeniden aşağı yuvarlanıyor ve tekrar kayayı dağın tepesine çıkarmakla uğraşıyordu. Böylece Sisifos bitmek tükenmek bilmeyen bir işkenceye maruz kalıyordu. Onun hemen yanında Zeus'a karşı nankörlük eden hain ve kötü niyetli İksiyon vardı. Kollarından ve bacaklarından alev saçan bir tekerleğe bağlanmış ve cehennem zebanileri tarafından durmaksızın çevriliyordu. Bir diğer tarafta da babalarının emri üzerine kocalarını boğazlayıp öldürmüş olan Danaos'un kızları vardı. Onlar da hiç eksilmeyen bir pınarın suyunu dipsiz bir fıçıya doldurmakla meşguldüler. Yeraltı dünyasının en derin yeri ise Tartaros'tu. Zeus'un mağlup ettiği Titanların bazıları cezalarını orada çekerdi. İşte yeraltı diyarı böyle bir yerdi. İyi kalpli insanların, kahramanlık gösterenlerin ve erdem sahibi olanların ruhuysa Elysium'a yani cennet diyebileceğimiz yere giderdi. Elysium sakin ve geniş bir ovaydı. Gümüş yapraklı kavak ağaçları, gül ve mersin ağaçlarıyla süslenmişti. Ayrıca oraya özel, güneşe benzer bir aydınlatıcıya sahipti.
Bu yerde ılık ve güzel kokulu bir rüzgar eserdi. Eşsiz meyve bahçelerinde her cinsten meyveler vardı. Daima saf, temiz bir hava, bulutsuz bir gök ve huzur verici bir ışık bu eşsiz ovayı dolduruyordu. Ne yakıcı soğuklar ne de kavurucu sıcaklar vardı. Sonu olmayan bir ilkbahar hüküm sürüyordu. Elysium'daki ovalarda insanlar uzanmış tanrılar gibi hayatın zevklerini tadıyorlardı. Kahramanlar kazandıkları zaferlerden bahsediyorlar, alınlarında parlak çelenkler bulunan şairler lir çalıp şiirler okuyorlardı. Burada yaşayan insanların ruhları tanrılar gibi üzüntüsüz, kedersiz, sonsuz saadet içindeydiler. Dünyada çekilen dertlerin en ufak hatıraları bile kalmamıştı. Kalpleri hayata yeni doğmuş, masum yavrularınki gibi temiz ve lekesizdi. Çünkü orada akan Lete Nehri'nin suyundan içilince dünyada çekilen tüm ızdıraplar unutuluyor, hatırda hiçbir şey kalmıyordu. Bu ovanın hemen yanında Fortunate yani Mutluluk Adaları denilen bir yer daha vardı. Buradaysa 3 kez yeryüzünde hayat yaşayıp her defasında erdemli bir hayat sürmeyi başaran ruhlar yaşıyordu. İşte burası da böyle bir yerdi.